Selam arkadaşlar, nasılsınız bakalım?
Oh my god.
Evet arkadaşlar, bugün artık kanala videoyu atıyorum. Artık seri bir şekilde videoya devam edeceğim. Canlı yayınlarımızda tabii eksik olmayacak omletten. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. E arkadaşlar söylemek istediğim bir duyuru var arkadaşlar. Hatta iki tane duyurum var. Birincisi arkadaşlar, ee, bu hesabı birisine tekrardan vereceğim arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Bu yan hesabım diye kullanıyordum. Ee, yan hesabım olmasın dedim. Ee, bir tane hesap daha kasıyorum ben. Arkadaşı ortak. O da bin kupaları da daha yeni iş filan. Onu yan hesap yapacağım arkadaşlar. Ee, şimdi iki K iki bin kupalık bir hesap vereceğim dedim. Ee, yan hesap bile olmaz bence. Yani çok az filan kupası dedim. Ondan sonra öteki hesabıma geçtim. Tamam dedim, bunu madem vereyim. Evet arkadaşlar, bu hesabı içinizden birisine vereceğim. beş bin kupa yaptıktan sonra tabii ki hiç hiçbir şeye dokunmayacağım arkadaşlar. beş bin kupa yapasıya kadar e, kupa yolundan falan. Kutuları da açmayacağım arkadaşlar. Şu sol altta kutular var. Onları da açmayacağım. Yani şu, bu, bu hesabı arkadaşlar bir buçuk aydır karakter çıkmıyor arkadaşlar. Ee, çıkmayan karakterler arkadaşlar iki tane süper ender çıkmadı. on altı savaşçısı var. Ee, Rico ile Jack yok arkadaşlar bu hesapta. Gerisi var arkadaşlar. Enderler tam. Bir süper enderlerden Rico ve Jack yok arkadaşlar. Bu hesabı cidden arkadaşlar bir buçuk aydır arkadaşlar karakter çıkmıyor. Hatta oranlara bakabiliriz. Süper Ender Savaşçı on iki bir nokta iki arkadaşlar. Ee, efsanevi sıfır nokta on üç arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Oranlar yüksek arkadaşlar. Çıkmaz demeyin. Kutuları açın. Mega kutudan filan beş bin kupada yapacağım. Mega kutudan filan bir şey çıkar yani. Kesinlikle çıkar. Bir süper ender verir de. Yani destansı, gizemli, efsanevi onları bilmem. Yine de arkadaşlar bu hesabı sahip olan inşallah güzel vakitler geçirir hesapta. Hem ben de mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar yüz otuz aboneyiz. Ee, bu videodan sonra yüz elli abone yaparsak arkadaşlar sevinirim. Bu, bu tür videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar. Çekiliş falan yapalım yap filan de, derseniz arkadaşlar ee, şey yapabiliriz yani bu hesabı, ne diyorum lan ben? At kafasına döndüm. Bu da aklıma nereden geldi? Neyse arkadaşlar, bazı videolarda boş yapıyorum tabii ki de. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kafam karışıyor bir anda. Hesap filan diyorum, ondan sonra kupalara filan geçiyorum. Öyle bir şeyler işte. Beni bilirsiniz ya, az çok tanıyanlar varsa. Biraz boş yaparım, ne diyeceğim bilmem. Yaşım on üç. Konyalıyım arkadaşlar. Kendimden biraz bahsedeyim. Yaşım on üçtür. Konyalıyımdır. Sonra başka ne diyeyim? Daryl bana saldırır. Sonra ben Daryl'ı alırım. Öyle yani. <laughs> Ne diyorum lan? Arkadaşlar videoda bu boş yaptığım yerleri keseceğim. Haberiniz olsun.
Acaba kessem mi ki videoda boş yaptığım yerleri? Neyse bilmiyorum. Ya da güzel boş yapıyorum değil mi arkadaşlar? Cidden güzel boş yapıyorum. Neyse şaka şaka arkadaşlar, bu olay fazla büyüdü. Burada bir kapışma var. Ee, Rosa alacak tabii ki de. Ben de Rosa'yı alacağım. Ama kalkanı etkin onun ya. O biraz zor. Kalkanını açıp bana gelirse işim biter. Dedim ve dediğim çıktı. İyi tamam, yine fazla saldıramadı. Aldık. Oradan bir Shelly var. Shelly'cim sakin ol. Sakin ol. Beni alamazsın sen. Sen beni nasıl alacaksın ya? İyi lan oğlum, yüz kırk dört canım ne kurtuldum ha, değil mi? İyiydi ya birincilik. Ha arkadaşlar bu hesaba da şey yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, şu artı iki yüz yazan güç, güç puanları var ya, güç diyorum ben. Yıldız puanları işte. Bunlardan da hesaba kasıyorum. üç gün sonra sezon bitecek. Ee, arkadaş hangi arkadaşımıza çıkarsa artık mega kutu açabilsin diye. Hem mega kutu hem de büyük kutu açabilsin diye şunlardan biriktiriyorum arkadaşlar. Ee, yıldız puanları biriktiriyorum evet. Karakterleri on beş yapıyorum. Ee, arkadaş açabilsin diye. Dynamike falan yapacağım bu videoda. Video fazla uzamasın arkadaşlar. Normalde on dakika yapıyordum bütün videolarımı. dokuz dakika sekiz dakika falan oluyor da. Ee, çok uzamasın istiyorum ya. beş dakikada falan kalsın yani. iki maç atayım çıkarım ya da üç maç atıp videoyu da kesebilirim. Öyle yapabilirim yani. Her, her şey olabilir yani. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Az insaflı olur insan. Öyle ölürsün işte. Mike iyi oynuyorum ya ben. Ee, öteki hesabımda, ana hesabımda da güzel Mike. on seviye yaptım. Niye canım sıkıldı? Oğlum sen fazla uğraştırıyorsun ama dibime gelmesen ben. Sonra sıkıntı çıkıyor bak. Komşular şikayete gelmiş seni aslanım, hayırdır? Yine tabii ki de bir boş video, sıkıldınız tabii videodan. Arkadaşlar videoların daha eğlenceli olması için ne yapabilirim? Ananı avradını. Hareket etmedi. Yemin ederim hareket etmedi. Uf be abi ne aldım ama değil mi? Neyse tamam, övünmüyorum kendimle. İyi oy Brawl Stars oynuyorum diye. Belki de kötü Brawl Stars oynuyorum. Yani benden iyi oynayanlar illaki vardır. O kadar da iyi oynamıyorum yani. Sen gelme. Bekle biraz. Ha tamam. Şimdi dur sana bir ulti atacağım şuradan. Öyle kaçarsın. Tam da şuradan da. Hadi lan. Oğlum ölsen artık. Yeter ama ya. Oğlum yüz elli bir canım var. Nereye kaçacaksın ya? Tamam öldüm. on yüklüyüm. Acaba kimle kaldım? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar hesaplaşmada kimle, kimle kaldığımı hesaplaşmayı çok merak ederim. Şöyle iyi bir karakter olsun. Beni zorlayacak böyle. Güzel oynayan birisi. Oğlum neredesin? Hadi çık ya. Uf, Brock sen miydin oğlum? Bekle sana bir taktik yapacağım. Ananı avradını ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Sakin ol biraz ya. Adamlar fake atacağız diye adamla öldük lan. Ne diyorum lan ben? Yine boş yapıyorum. Buraları keseceğim.
Ben belki keserim. Can sıkıntısı ne yapacağım bilemiyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Biraz sıkıcı oldu biliyorum. Ee, o sıkıcı olan yerleri kesebilirsem keseceğim arkadaşlar. Kesemezsem de böyle kalsın. Sıkıntı olmaz herhalde. Videoları da yedi dakika falan yapalım artık. yedi dakika iyi olur. Evet arkadaşlar, üç gün sonra sezon bitecek. Ha, iki günmüş lan, pardon. iki gün on yedi saat sonra sezon bitecek ve ben de size iki gün sonra bu hesabı birisine vereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar yüz otuz abonemiz var. Ee, abone olursanız yüz elli abone yapalım arkadaşlar. Hem yüz elli abonenin şerefine olsun bu videoda. Yani bu hesapta yüz elli abonenin şerefine gitsin yani. Uzun zamandır kasıyordum bu hesabı yani. beş bin, beş bin kupa yapıp vereceğim yani. Az değil yani bir yan hesap. Yani bir yan hesaba çok ideal yani. Ana hesabı mesela iki bin kupa olan arkadaşlar var. beş bin kupa olanlar var. on bin olanlar var. on beş bin olanlar var. E, ha arkadaşlar bu arada e, ana hesabımda on sekiz bin, on sekiz bin kupa hesabımda arkadaşlar e, hiç yirmi beş rütbem yok diyordum arkadaşlar. Efsane bir şey oynayışla arkadaşlar. El Primo'yu arkadaşlar yirmi beş rütbe yaptım. E, bir dahaki video onu görebilirsiniz. Bir daha ana hesabımda bir video atacağım arkadaşlar. Aklımda var yani. Sonunda bir karakterim artık yirmi beş rütbe yapabildim. Sonra arkadaşlar düşük olan yirmi üç rütbe var gerisi. Sonra gerisi zaten hepsi yirmi iki. Öyle yani. yirmi karakterlerin hepsini yirmi iki yaptım. Ee, sezon bitince tabii bayağı kupa gidecek ha. Yani on sekiz bin kupadan on yedi binlere falan düşerim. Ama bu, bu sezon on dokuz bin kupa olmayı hedefliyorum. Çünkü daha yeni cin çıkmıştı. on yedi rütbe daha. Yani onu da yaparsam on dokuz bin kupa öyle böyle olurum diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, video fazla uzamasın. Sıkıldınız tabi. sekiz dakika az değil yani. Normalde yedi dakika değil, yine sekiz dakika oldu. Hadi neyse bakalım. Evet arkadaşlar, iki gün sonra canlı yayında şeyi açacağım, haberiniz olsun. Ee, neydi lan, ne diyecektim? Ha, iki gün sonra canlı yayında hesabı vereceğim, haberiniz olsun. Yine akşam dokuz on gibi falan öyle bir şeyler yaparız arkadaşlar yine. Her zamanki şeyimiz dokuz on gibi yine çekilişimizi yaparız. Arkadaşlar bu videodan sonra bir video daha atacağım ana hesabımda. Ee, neyse onu da ana hesabımda görünce atarsınız arkadaşlar. Video dokuz dakika olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça